Fero olmaz olmaz. Çok ot var. Olmaz olmaz, dönmen gerek. En başta oradan gelseydi oldu. Hadi bir kere.
Bir defa çiziyi bir atsa aslında o toprakla kendini geri atar bu.
Ya şey yap abi, şöyle diklemesine.
Çok ot var ya. Yavaş git. Ora ne oldu önünü görmüyorsun. Yavaş git. Yok, dört çarpı şart buraya. Bu otla öyle gözüküyor yani.
Yani.
Şey, Muhammed vardı, Muhammed. Of. Muhammed deli ha. Acımaz.
Abi ot var. Ot olmasa gel de ottan çok kayıyor.
Ferhat! Ferhat! Şöyle dönsen kafadan bir gelsen be.
Şuraya gelecek o da şimdi, geliyor buraya.
Yavaş yavaş. Önüne iyi bak. Nereye gittiğini bilmiyorsun.
Yavaş yavaş. Zeminin ne olduğunu göremiyoruz ya abi, sıkıntı yok.
Zemin ne olduğunu gör. Gel gör. Gel gel gel.
Fero şuradan dönüver şuradan.
Ferhat. Bir tane çizik atsan lastik ondan geri geri görüm artık. Belki rampa aşağıda kalacak. Belli değil. Belki aşağıda gitmeyecek. Patinaja düşecek.
Yo aşağı gider de.
Orada fidan var. Dikkat et.
Fero. Yavaştan indirip şuradan şöyle dalıver. Sonra toparlarsın gerisini.
Yok. Bu hiç zannetmem Mehmet abi. Ferhat bak bir önceki videoda herkes pulluğun ayarsız olduğunu söylüyordu. Duydun mu beni?
He?
Bir önceki videoda herkes pulluğun ayarsız olduğunu söylüyordu.
Ayarlıyoruz işte.
Yorumları birazdan okutacağım sana hepsini.
Kaldır. Az ileri alsana. Bir şey yaptı. Gövşetti kendini. Kaldırıp da git. Al ileri. Al al al. Az daha, ha tamam dur. Yol kalsın kendini az indir.
Gençler size güveniyorum bak. Güzel ayar yapın.
Biraz daha
Ferhat sence yirmi.
Kaldı indi.
Biraz zor gibi gözüküyor değil mi?
İndi.
Ot olmasa ot çok.
Tut şimdi şunu. Bunu azıcık o tarafa caydıralım. Yan tarafa kaydıralım azıcık. Bunu ayarlı şeyleri yok mu burada? O zaman böyle çekeceğiz. Ayar kolları olması lazım normalde de.
Bu altmış altı mı altmış yedi model ne? Buna fazla ayar bekleme. Senin traktör gibi olmaz bu.
Benim traktör geliyor şimdi.
Sola git Ferhat. Uçurum orası, uçurum. Vallahi bana pek olacak gibi gelmiyor burası. Ot çok, zemin ıslak. Bu traktör kendini geri geri alamayacak. Çok sıkıntılı ya. Ot olmasa aslında burası, benim buraya daha önce baktığımda bu kadar ot yoktu arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Hani olabilecek gibi bakıyordum ben buraya. Dedik bir deneyelim mi? Deneyelim oldu. E tabi aradan bir hafta on gün kadar bir zaman geçti. Yani ot bayağı bir yükselmiş yani. Çok yükselmiş. Ot rahat bir metre ya. Çok rahat bir metre ot var. Şöyle bir iki tur bir gitsem hani olup olmayacağı ortaya çıkar da köşelere sonradan da girilir. O sorun değil de. Ferhat olacak gibi mi? Olur mu? Birkaç çizi git bakayım belli olur. Birkaç çizi git.
Sıkıntı sıkıntı.
Sıkıntı olduğunu ben de farkındayım. Birkaç çizi gitsin bakalım.
Soluna bakma ileri. Ot yok. Kalsın göstereyim mi?
Dal gibi bir şey var ara. Kök gibi bir şey var.
Gel gel şurada bak orada fidanın dibine kadar. Gel ondan sonra gel.
Toparlamayı sonradan yaparsın. Sen hele iki üç tur bir git. Bir bakalım bakalım oluyor mu olmuyor mu?
Sondaki ağacı gelme.
Giderken pullu da indi.
Evet arkadaşlar, yani şu anki arazi beklediğimizden daha sıkıntılı çıktı. Çünkü ottan hiçbir şey gözükmediği için hemen şuradaki alanı tırpanla biçtim hızlı bir şekilde, en azından Ferhat önünü görsün diye. Rampa aşağı böyle patinaj çekebiliyor. Bir önceki videomda gelen yorumlara, yorum yazanlara herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel tavsiyelerde bulunmuşsunuz. Hepsini Ferhat'a tek tek okuyacağım. Muhtemelen o yaptığı şeyin her şeyin farkında arkadaşlar. Mesela o pim konusu, o zaman o gün gerçekten pimi diğer abiye vermek zorunda kaldık. Biz de idareten oraya demir koymuştuk. Evet, ayarlamalarla ilgili sıkıntı var. Ferhat hatta onun ben farkındayım dedi.
Kopma ya.
He?
Toprak kopma ya.
Ne kopmaya?
Toprak.
Ne yapacağız?
Taş çok abi ya. Bu kadar şey demlik oluyor. Fazla şey yapamaya.
Abi o oldu.
Çoğu yere atlaya.
Tamam, o kadar önemli değil.
Kolları kırılır çünkü.
Tamam, sıkıntı yok. Olduğu kadar. Bütün yorumları okuyacağım sana.
Gel.
Geleyim mi? Ferhat.
He.
Herkes diyor ki mesela şu demir olayı tamam. O demirimiz yoktu.
Onu, onu hallettik.
Tamam, onu hallettik. Pulluk ayarı, arka pulluğun yere batmadığını çok kişi yazmış mesela.
Onu, onu da ayarladık.
Ayarladım, artık yere batıyor mu arka pulluk?
Aynen Atakan, Atakan ayarladı onu.
Atakan mı ayarladı?
Aynen.
Tamam. Onu da hallettik.
Toprağa baktı ya.
Abi olduğu kadar. Burası sadece ormana dönmesin diye sürüyoruz biz. Burası benim beklediğimden zor çıktı Ferhat.
Şurada az bir yamuk bir yer kaldı. Burayı toparlayamıyor. Traktör kendini yukarıda çekemiyor. Ancak aşağıdan dönmesi gerekiyor. Direksiyon çok zor dönüyor. Arazi de biraz sıkıntılı. Şuradaki alanı bayağı bir toparladı. İki tur daha gitse muhtemelen şu sıra iki tur daha gitse tamamdır bu iş. Şu aşağıdaki çizgiyi oturtacak bunu. Ondan sonra aşağıya kadar tek seferde halledecek gibi gözüküyor. Diğer taraf sanki buradan bir tık daha kolay gibi ama burası biraz zorladı. Çok taş da var. Mesela şu ortada taşı görüyorsunuz arkadaşlar. Oraya hiç yanaşamıyoruz ve taşlar büyük. Burada üç veya dört sene önce tam olarak emin değilim ama üç sene rahat olmuştur. üç sene önce burada kepçe ciddi bir taş temizliği falan yapmıştı. Şu aşağılarda falan görüyorsunuzdur. İş makinesi komple taşları oraları dizmişti yani. Burada bayağı bir taş vardı. Hatta en büyük taş da şu. Bu taşı çıkarmaya çok uğraştılar iş makineleri falan ama yok, bunu mümkün değil yani. Bunu patlatmak vesaire bilmem ne bir sürü iş. Bu saatten sonra zaten iş makinesi tutulmaz bu fiyatlarda. Arazinin geri kalan kısmını da şöyle göstermeye çalışayım. Sanki burası diğer tarafa göre bir tık daha kolay gibi gözüküyor. Bilmiyorum, sürmeye başlayınca belli olur ama ben buraya Google Earth'tan ölçtüm. Tam iki dönüm olarak gözüküyor burası. Ama işte şu ot olayı işimizi baya baya yavaşlatıyor. Şimdi koşu kolu falan ayarlarını yapıyor. Hala da yapıyor. Bozulduysa falan artık dengeyi bir şekilde oturtmaya çalışıyor. Ben çünkü hala o, o ayarı tam olarak nasıl yapıldığını vesaire ben hala bilmiyorum arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Hemen şurada başlıyor patinaja kalmaya. En ufacık yerde kalıyor. Bazen patinaj koluna da basıyor. Anca o şekilde çıkmaya çalışıyor. Takviye vites hızdan çıkmıyor. Hızı yetmiyor. Seri vites alması gerekiyor. Yani geri geri değil de oradan dönüp de gelip de seri vites atarsa o zaman çıkıyor bir şekilde. Bayağı toparladın. İki turda burası bitiyor. Ondan sonra dümdüz. Meyilli. Çok bayağı bir meyili var ya. Bir de dengesiz yani. Traktör şöyle kasılıyor. Tartılıyor yani. Yani şuraları, şu görmüş olduğunuz alanı biçtim arkadaşlar. Yani baktım gerçekten sıkıntı çekiyor adam. Hemen hızlıca buraya tırpanla biçtim. Yoksa çıkarken falan kafada bayağı bir sıkıntı ya. Otlar cidden sıkıntı. Buraya sürme dışında başka hiçbir şey yapılmayacak arkadaşlar. Sadece sürülecek, bırakılacak. Yani sadece arazi temiz kalsın diye yapıyoruz bunu. Başka bir amacımız yok. Herhangi bir şey ekilmeyecek. Patoslanmayacak veya tırmık atılmayacak. Hiçbir şey yapılmayacak. Sadece sürülüp bırakacağız. Şu diğer gösterdiğim alan önceki yıllarda. Aslında burası benim halamın arazisi aynı zamanda.
Ee, sol taraftaki yer aslında eskiden sürülen bir yerdi ama burası yıllardan beri sürülmemiş bir yer. Yani tam emin değilim ama tahminen söylüyorum. En az otuz senesi vardır diye tahmin ediyorum. Artık ormanlaşmaya dönüyordu yani. Tabii daha önce bizim ufak tefek temizlikler falan yapıldı ama her ne kadar temizlik de yapılsa belli bir sene ilgilenilmeyince gene aynı hale geliyor. Dedik en iyisi burayı sürelim. Bırakalım bu şekilde. Hem o kökler falan çıksın. Yabani ağaçların kökleri vesaire çıksın. Yukarıyı sürmeyeceğiz. Sebebi de şu. Burada meyve ağaçları falan ektikleri için şu üst kısımlara hiç dokunmayacağız. Zaten evinde hemen şu ilerisi zaten evde. Burası meyve ağaçları, ceviz vesaire, kiraz, dut bir şeyler ekmiş. Bak şurada da hatta kiraz ağacı var. O yüzden bu taraf sürülmeyecek. Bu tarafı sadece otlarını falan biçiyor. O kadar arkadaşlar. Burası da atıl yani kullanılmayan bir yer. Şu anda direksiyonun hiçbir hükmü yok. Sadece kayıyor. Burası bizi bayağı bir uğraştıracak gibi gözüküyor. Bizim geçenki sürmüş olduğumuz yerler gibi böyle düz bir yer değil. Taşlar çok var. İş makinesi haddinden fazlasından bozmuş buraları. Çünkü bu arazinin hemen hemen her yerinde bir iş makinesi gezdi arkadaşlar. Komple taş temizliği yaptı burada. O yüzden bayağı bir sıkıntılı bir yer yani. Her yer engebeli. Mesela dönerken falan traktör böyle aktarılacak gibi oluyor. Ha, ciddi bir sıkıntı teşkil eden bir şey yok ama bayağı bir yanlıyor yani traktör. Çok az bir şey kaldı ya. Oraya düzledim mi on numara olacak. Ondan sonra aşağıya kadar dümdüz git gel git gel. Bizim asıl traktörcü burada. Az önceki arkadaş da burada rotavatör çekiyor şu anda.
On bak.
Muhammed abi, vallahi keyfin yerinde. Oğlanı pasa çalıştırıyorsun.
Yapacak bir şey yok.
He, sen yatıyorsun, oğlan çalışıyor.
Yok ben şimdi şeyden geldim. Ben bostan sürdüm. Bir daha önce böyle bostan ektim. Bunda o eksik.
Bugün kaçıncı tarla ekmek?
Üç. Ben fazla gitmedim.
Fazla gitmiyor musun?
Ha.
E şimdi tohum saçıldı, ne abi, sen rotavatör mü çekiyor?
Şimdi bir sefer kabasını attık. İkinci tohumu koymaya çalışıyorum.
Burası pulluksuz yapıldı değil mi?
Aynen.
Direkt pulluk yapman, direkt rotavatör.
Aynen.
Çıkansını sürmüşüm ha.
Çıkarsa deri sürdüm onu.
Ha, çıkan sene pulluktan sürdün değil mi sen buraya?
Bu pullukla sürdüm, buyla yaptım.
Evet arkadaşlar, Atakan da burada rotavatör çekiyor. Hemen yanındaki tarlaya.
Geç bak ayaklarım biliyor. Geç.
He?
Çünkü içine dön gir bak.
Evet arkadaşlar, şurayı toparlayamadık bir türlü. Traktör kayıyor orada bir türlü. Dedik şu soldan bir girelim. Bir de dedik buradan bir çizik atalım. En son dedik orayı toparlarız. Çünkü olmuyor yani, oradan bir türlü traktör çıkamıyor. Dedik şu köşeden bir çizik atalım da en azından dedik ortayı orada buluştururuz dedik ama yanlış mı yaptık, doğru mu yaptık bilmiyorum ama kayıyor ya, bir türlü traktör kayıyor. Çıkamıyor yani, kendini alamıyor traktör. Dedik en azından şuraya hem önümüzü görelim hem traktör aşağıdan döndürüp yukarıya doğru gidiyoruz. on gün önce de on gün sonrası yağmurluydu. Şimdi bakıyorum gene on gün sonra yağmurlu.
Gaz ver. Yok.
Sal. Şimdi bırak.
Yok.
Sal.
Sen bırak. Sen dur.
Sal. Evrek sal, evrek.
Hiç zorlamaya gerek yok.
Abi dedi ki şurası sağ sol değil, şuran dümdüz.
Tamam, dümdüz gideceğim ben de.
Zor abi zor. Harbi zor.
Müsaade.
Sen vallahi iyi yapıyormuşsun. Harbiden iyi yapıyorsun ya. <laughs> İyi sürüyorsun vallahi. O kadar çok dengesiz bir arazi ki. Bir o tarafa yamuluyor traktör, bir bu tarafa yamuluyor.
Bıçak ondan kayıyor zaten.
Ha.
Dışarıdan geliyor, kolay geliyor.
Dışarıdan çok kolay geliyor. <laughs> Üzerine binince işin rengi de çok değişiyor.
<laughs> Kötü başı ayrı oynuyor.
Vallahi.
Şu aşağıyı toparlaman gerek yok. Şöyle hızlıca bir inen ben.
Sen mi geçeceksin?
He.
İyi.
Yoksa ya abi dokuzda onda anca çıkarız buranın.
dokuza da çıkamarız biz öyle kalsa buran. Vallahi arkadaşlar buraya kadar geldik ama cidden yorucu yani. Biraz da ben kullandım. Gerçekten dışarıdan göründüğü gibi değil. Tamam düz tarla sürmeye hiç benzemiyor. Hem çok tehlikeli ya. Traktör arkası bu tarafa kayıyor. Önü başka yere gidiyor. Direksiyon tutmuyor. Yani şurayı eğer toparlayabilirsek bu akşamlık burayı bırakacağız gibi gözüküyor. Vallahi ben az önce toprağın üzerine çıktım, öyle gittim artık. Çıkmıyor çünkü başka türlü. Otların üzerine hiç çıkmıyor. Çık toprağın üzerine çık oraya. Heh, seriye aldı. Seride çıkıyor ama seride de çok tehlikeli. Kafayı bir kaldırıyor. Kaldırdığı gibi örnek veriyorum traktörün kafasını bir sağa bir sola atabiliyor yani bir anda. Artı çok dikkat etmek gerekiyor. Her an taş çıkabiliyor. Pulluğu kırmaktan da korkuyoruz. Çok temkinli gitmek gerekiyor yani. Her an böyle pulluğun ucu takılıp da taşa, çünkü bayağı bir taş var dibinde. Yani kısaca pulluğu kırma korkumuz da var. Eğer şuraya toparlayabilsek zaten bu akşam bırakacağız. Artık öbür tarafa da Allah kerim yani ne zaman olursa. Gelmiyor işte, gelmiyor traktör. Ne yaparsınız yapın gelmiyor. Patinaj koluna basıyorum. Yok. Yine de kalıyor yani bir şekilde. Ya patinaj koluna bastığın zaman aslında kısmen aşağıda en azından düz yerlerde de kalıyor mesela. Oralarda patinaj koluna bastığım zaman kendini bir şekilde alıyor ama şu rampada ot, altı nemli, ıslak. Traktörün lastikleri de öyle çok iyi değil. Tahminen yüzde kırk yüzde elli göz kararı söylüyorum bu arada. Bunun da etkisi var. Yani bu traktörü aslında bu araziler için değil yani. Onu bugün öğrenmiş olduk en azından. Anca bu düz bizim bahçe gibi dümdüz olan yerler için. Ya mesela Ferhat'ın oradaki bir önceki videomda paylaşmıştım. Orada da biz bir sürüm yaptık benim bahçeden sonra.
Oralarda böyle bir ciddi bir sıkıntımız yoktu mesela bizim. Orada tek sıkıntı ottu. Yani ciddi anlamda bir ot birikintisi falan vardı arkadaşlar orada. Ama ona rağmen traktör durmuyordu. Çünkü orası sürekli ekilen bir yer. Orada burası gibi taş yok. Burası kim bilir ne zaman sürüldü. Onu bile biz bilmiyoruz. Bak şimdi buradan dönüp şu çiziye oturması lazım şimdi. Hadi al alabiliyorsan traktörü buradan. Gelmiyor işte bak. Aynen böyle. Yavaş, taş var orada. Dikkat et. Takviyeyle git. Seri sürme. Direkt pulluğu kırarız valla. Kaldır kaldır. Heh. İndir şimdi. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Bak. Bu tarz taşlar var işte. Gözükmüyor da. Bu yüzden hani pulluğu da durup dururken kırmayalım diye çok temkinli yapmaya çalışıyoruz. Zaten acemiyiz. Ona bir şeyimiz yok. Usta değiliz yani. Ferhat'ın bu üçüncü çift sürme tecrübesi oluyor. Ben iki yüz sıra anca gittim. Hadi onu da sayarsanız eğer, o iki yüz sırayı sayarsanız benim de ikinci tecrübem oluyor. Bir önceki videomda ilk defa çift sürdüm falan söylemiştim. Aşağı inerken falan sıkıntı yok sürerken. Hani pullu kaldırması, indirmesi onu dikkatli bir şekilde yapabiliyorum ama traktörü yukarı alamıyorum boş bir şekilde. Gelmiyor. Ne yaparsam yapayım gelmiyor. Az önce şuradan gittim. Kafayı kaldıra kaldıra gitti yani. Kafayı kaldırdığı zaman da kafasını sağ tarafa veya sol tarafa bir anda atabiliyor traktör. Bakın orada yine taşa takıldı. Zaten şu anki traktörün bulunduğu yer hiç sürülemeyecek bir yer. Çok e, çok sert bir zemin. Çok taşlık bir alan. Allah'tan burada yani kepçe temizliği yapıldı yani. Çünkü eski halini üç aşağı beş yukarı hatırlıyorum. İnanılmaz derece taş vardı burada. O taşlar da zaten sınırlara komple tek tek döşendi yani burada. Sıkıntı ya. Burası vallahi sıkıntı. Ben bu kadar zorlanabileceğimizi hiç düşünmüyordum. Traktörün üzerinden çıktığım zaman işin boyutunu daha iyi anladım yani. Cidden zor Ferhat. Şu anda ben kendi adıma konuşuyorum. Bana göre çok çok iyi yapıyor yani. Çok çok iyi sürüyor bana göre. Benim yapabileceğim iş değil. Hele burası hiç değil yani. Ha, düz alan neyse iyi kötü bir şekilde sürdük. Kendi bahçemizi Ferhat'ın orada falan. El gazı çalışmıyor. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. El gazı çalışmadığı için bak öbür ayağını öbür tarafa alıyor. Gaza o şekilde basmaya çalışıyor patinaj koluyla. Bayağı bir zor ya. Sıkıntı. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Kafaya kaldırdığı zaman atıyor sağa sola. Kocaman taş var burada. Baksanıza yani bu taşı iş makinesinden başkası çıkartamaz. Anladığım kadarıyla bayağı bir taş var. Orada taş var. Şu an tam ayağımın altında bir tane var. Tabii sürdükçe ortaya çıkıyor bunların hepsi.
Komple ot gene. Arkadaşlar şuraya bir tur daha atacağız, sonra bırakacağız. Yani diğer taraf tamam, biraz daha buraya göre basit gibi gözüküyor ama içine girince muhtemelen burası da bizi zorlar gibi gözüküyor. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü ottan hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar. Bakın yukarıda şuradaki sınırı görüyorsunuz. Sınır tam şurası. Bayağı iş var yani. Dışarıdan bakınca öyle gözüküyor ama değil. Bakın bir de şurası da var ama oraya da girmeyeceğiz. Zaten hava artık iyice karardı. Yani biz devam eder miyiz etmez miyiz şu an ben de bilmiyorum arkadaşlar. Yani benim gözüm korktu açıkçası. Yani benim yapabileceğim bir iş değil. Benim cesaret edebileceğim bir iş değil. Ben ancak burada yani bu traktörle ancak düz alan. Yani zaten hiç tecrübem yok. Düz alan olacak. Hiç taş olmayacak. Pamuk gibi toprak olacak. O zaman belki. Yani çünkü ben bu işlere tecrübeli değilim. Bu işlerden de anlamıyorum zaten. Usta falan da değilim. Oraya mı geçeceksin?
Bakacağım be.
İyi bak bakayım hadi be. Ben seni bırakacak zannettim. Buraya girsene o zaman. Buraya girsene o zaman.
Eyvah ara.
Ya burası şurası var.
Orası mı?
Tabii. Ya şurada ot olmasaymış var ya, gerçekten mükemmel bir şey olacakmış burada ya. Cidden güzel bir sürüm olacakmış yani. Ferhat!
Evet arkadaşlar, o küçük alan olmuyor. Ottan dolayı pulluk aşağıya batmıyor. Yani sadece ot temizliği yapıyor aslında. Ondan dolayı maalesef olmuyor. Dedik buraya bir tur bir deneyelim. Bakalım burası nasıl diye. Toprağı nasıl? En azından bir önümüzü görelim dedik. Ondan sonra zaten yavaş yavaş bırakacağız yani. Sadece şurayı merak ettik yani. Bir girelim bir bakalım nasıl diye. Şu an şu ota bakar mısınız? Şu an adam nereye gittiğini görmüyor yani. Önü, önü nasıl Mehmet abi? Ferhat önüne dikkat et. Uçurum varmış orada da. Yok bu olmayacak arkadaşlar. Bakın yaptığı yeri size göstereyim. Toprağın dibine hiçbir şekilde giremiyor. Hiçbir şekilde giremiyor toprağın dibine. Şu an traktörün ne kadar ota gömüldüğünü de göstereyim. Bu ot biçilmeden burada olmaz bu iş. Ot varken yemeye Ferhat bak girmeye. Toprağa girmeye. Ot varken bak hiç girmeye. Toprağa hiç batmaya. Sarıldı bırakmıyor. Mehmet abi bak toprağa hiç girmiyor abi. Hiç girmiyor toprağa ottan.
Yeter.
Hiç girmiyor ki abi toprağa. Sen şuraya bak.
Yeter girdiği kadar.
Bu yetmez ki abi. Hiçbir anlamı kalmaz ki bunu yapmanın.